Padişahı neyle suçluyorlar? Milletin parasını çarçur etmekle suçluyorlar. Yahu bu adam dünyanın en büyük iktisatçılarından birisi Sultan Abdülhamit. Çok yüklü miktarda üç yüz milyona yakın dış borcu otuz milyona indirmiş. Yani dış borcu neredeyse bitiriyor hatta Engin Akarlı Hoca'nın dediğine göre Avrupa'da ya bu adam borçların hepsini ödüyor ya öbür gün biz borç verecek bir Osmanlı padişahı bulamayacağız. Onlara nasıl hükmedeceğiz? Nasıl sözümüz geçecek? Borçlarını ödemese keşke dediklerini aktarmıştı. Bu kadar iktisatlı davranan ve dış borcumuzu onda bire kadar indiren Sultan Abdülhamid'e hazineyi Beytülmal'i çarçur etti diye iftira atılıyor fetva metninde. Kardeşi kardeşe düşürmek. Kardeşi kardeşe kim düşürdü ya? Siz düşürdünüz. İmparatorluğu itilafçı, ittihatçı diye bölenler. Savaşta ittihatçılar itilafçılara, itilafçılar ittihatçılara yardım etmedi, yardıma gitmedi. Bu sebeple Balkan Harbi kaybedildi. Memleketi birbirine düşürenler, kardeş kavgası çıkaranlar Sultan Abdülhamid'e bu iftirayı atıyorlar. Ve dini kitapları yaktırdı. Üç ana gerekçeden bir tanesi Kütüb-ü Şer'i menü ihrak yaktırmış ve yasaklamış. Ya gözünüze dizinize dursun. Sultan Abdülhamid'in bastırdığı dini kitapların haddi hesabı yok. Sahih-i Buhari'nin en muteber nüshası hala o nüsha kullanılır. Sultan Abdülhamid tarafından hazırlatılan nüshadır. En sahih hadis kitabı Sahih Buhari'nin bugün en muteber nüshası Sultan Abdülhamid neşridir. Bunu Arap dünyasına dağıtmıştır, hacılara dağıtmıştır, İslam dünyasının her tarafına bu kitapları göndermiştir. Yaktırdığı kitaplar nedir? İçine yalan hadisler katılan hadis kitaplarıdır. Harekeleri yanlış yazılmış Kur'an-ı Kerim nüshalarıdır yurt dışında basılıp da getirilen. Hayrına ben bunları dağıttırayım mı deseydi. Ne yapsın padişah? Halife. Halife olarak onun vazifesi hala yaktırmak. Bugün de Diyanet İşleri Başkanlığı, Diyanet İşleri Başkanlığı'nın Mushaf Kurulu'nun mührü olmayan Kur'an-ı Kerim nüshalarını yakaladığı zaman yaktırır. Başka bir şey de yapamaz mı? Bunu yapmak gayet normaldir ve bu gibi sudan gerekçelerle maalesef Sultan Abdülhamid yirmi yedi Nisan günü tahttan indirildi, bir trene bindirildi, Selanik'e gönderildi. Selanik'te üç buçuk yıl yaşadıktan sonra İstanbul'a geldi ve İstanbul'da bin dokuz yüz on sekiz yılına kadar Beylerbeyi Sarayı'nda hapis yaşadı. Şimdi tarihimiz bundan sonra döndü. Talihimiz de bundan sonra döndü ve Osmanlı Devleti Sultan Abdülhamit'ten sonra dokuz buçuk yıl içerisinde yerle bir oldu.